Sare T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Karşımızda orijinal Popit ve e, farklı markalara ait Popitler var. Şimdi ben bu Popitleri aldım. Çok heyecanlandım. Nasıl çıktı çok merak ediyorum. Daha önce şöyle iki tane e, pek fazla kaliteli olmayan Popit tanıtmıştım. Bunlarla şunları da kıyaslayacağım. Nasıl olduğunu ve fiyatlarını da vereceğim arkadaşlar. Bunlar on T L. Bu yirmi beş T L arkadaşlar. Şunları da sanırım o on beş T L civarı almış olabilirim. Tam hatırlamıyorum ama şu elli beş T L civarı satılıyor arkadaşlar oyuncakçılarda. Şunlar da sanırım on üç on dört T L civarında. Yani şunlardan sadece üç ya da dört T L fazla fiyatı. Şimdi hepsinin arasında nasıl bir fark var onları size göstereceğim arkadaşlar. Bunları da katarak, dahil ederek. İlk olarak ben hemen orijinal Popit'in size nasıl şey olduğunu göstermek istiyorum. Hızlıca dokusunu, hissini, ardından bunları açacağız. Evet, orijinal Popit'imi hızlıca oynuyorum. Oldukça yumuşak bir silikon. Evet, çıkardığı ses de bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel ve yumuşak bir dokusu var. Ve şey, silikonu şöyle çok yumuşak. Şimdi bu popiti açalım. Çok merak ediyorum. Bu popitlerin biraz sanki on T L'lik popitlerden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Evet, değer mi? Yani orijinal popit almam şart mı? Şimdi onun fikrini verecek bize. Hemen şunu da açıyorum arkadaşlar. Ben çok heyecanlıyım. Siz de heyecanlı mısınız bilmiyorum. Umarım hayal kırıklığına uğramam. Hayal kırıklığına uğrarsam çok üzüleceğim çünkü. İlk olarak hemen şöyle bir dokunuşuna bakıyorum. Evet arkadaşlar, sahte popit e, orijinale hemen hemen yakın bir yumuşaklıkta. Yani çok aşırı bir sertliği yok. Çünkü daha önceki gösterdiğim şu on T L e, markasız, tamamen markasız olan bu sahte popitler e, oldukça sert arkadaşlar. Bunlara nazaran dokunduğunuzda anlıyorsunuz bunu. Şimdi hemen bunların patlatma şeyine bakacağım nasıl. Evet, daha önceki videomda bunu on beş T L'ye aldığımı yazmıştım ama sonradan hatırladım, ben bunu yirmi beş liraya almışım arkadaşlar. Faturaya bakınca fark ettim. Şimdi hemen size orijinal, or, yeni açtığım bu iki e, tane farklı marka popit ve markasız olan popitleri tanıtacağım. Ve şimdi patlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Yine ilk olarak orijinal popitten başlıyorum. Ve başlıyorum. Arkadaşlar yine çok sert. Yani orijinal popitin verdiği hissi vermiyor. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Rainbow sahte popitler var ya. Elime aldım. Bununla aynı hemen hemen. Onun da videosunu çekeceğim arkadaşlar.
Rainbow sahte popitler bunlara göre daha iyi benim anladığım. Yani e, orijinale elli T L vermek istemiyorsanız benim fikrim Rainbow sahte popit almak daha mantıklı. Onlar bir tık daha pahalı satılıyor. Bakın bu da güzel. Bu tek renk ama bu nasıl denk geldi bilmiyorum. Bunu da yirmi beş liraya almışım. Bununla e, şu popit arasında hemen hemen hiçbir fark yok. Bu da sahte ama daha iyi. Demek ki sahte popitler, bakın bu hiç ses çıkarmıyor neredeyse. Gördünüz mü arkadaşlar? En, en kötüsü de bu ve şu. Çünkü şöyle oldu hem de. E, şunun biliyorsunuz şu iki tane şeyi. Şunlar kalkmıyor. Bunları patlatamıyorsunuz hiçbir şekilde. Şu tarafı da aynı şekilde. Yani bana soracak olursanız arkadaşlar, yumuşaklığı çok önemli. Ee, bu da sahte tek renk. Anlamadım neye göre bir farkı var. Hiç bilmiyorum. Yakın zamanda herhalde kırtasiyelere de gelir. Orada dokunarak almanız daha mı iyi olur onu da bilmiyorum ama e, bu yeni açtığım şeylerin dokusu bana sert geldi. Ama yani oynanmıyor mu? Oynanıyor. Ses çıkıyor mu? Çıkıyor. Hemen hemen aynı şeyi yapıyor. Sadece dokusu farklı. Hani çok para vermek istemiyorum diyenler de alabilir diye düşünüyorum. Hani çünkü elli beş T L'de fazla gelebilir diye düşünüyorum. on T L vermek daha mantıklı olabilir. Ondan dolayı yani arasındaki fark pek fazla e, yok. Yani alt tarafı hani ses çıkacak diye de bilmiyorum. O kadar da para vermek gerekiyor mu bilmiyorum. Bana sorarsanız benim fikrim şu orta ayar sahte popitler, yani biraz daha orta kalite olan sahte popitler almak daha mantıklı. Hem orta bir fiyatı var. Ne bu kadar ucuz ne bu kadar pahalı. Hem de oynaması daha eğlenceli. Bakın. Yine ses çıkarıyor. Fena değil arkadaşlar. Çok da kötülemek istemiyorum. Sadece dokunuşu sert. Arasındaki fark o. Hani alabilirsiniz isterseniz. Ama bunun hissi çok daha eğlenceli tabii. Bakın dokun, dokunur dokunmaz patlıyor şöyle. Oldukça yumuşak bir dokusu var. Tabii ki karar sizin, hangisini isterseniz. Belki sert bir şekilde patlatmak daha çok hoşunuza gidecek. Hiç bilmiyorum. Yani belki bu yumuşaklığı sevmeyeceksiniz. O yüzden e, bilmiyorum. Ama dediğim gibi şimdi birazdan bu Rainbow Popitlerin içinde bir video daha çekeceğim. Onu da yayınlayacağım arkadaşlar. Bu Rainbow Popitlerin şeyi hemen hemen sahte Popit'le aynı gibi geldi bana. Yine de e, şunlardan almak daha mantıklı. Bunları sanırım otuz T L civarı aldım arkadaşlar. Arasında yirmi lira fark var aslında, bilmiyorum yani. E, otuz diye hatırlıyorum, evet. Ya yirmi beş ya otuz. Şu da yirmi beşti. Bunlar on T L arkadaşlar. Bu da on beş, on üç, on dört, on beş civarı. Tam hatırlamıyorum. E, hepsini şeyden aldım. İnternetten aldım arkadaşlar. Bu şekilde rahatlatıcı şeyleri seviyorsanız eğer arkadaşlar, kanalımızda slime challenge videoları da oluyor. Bu slime challenge'ları takipçilerim arasında yapıyorum. üç tane kase koyuyorum böyle isimler olan. Böyle bu şekilde isimlerinizi yazıyorum arkadaşlar ve e, kağıttan ne çıkarsa slime challenge yarışması yapıyorum takipçilerim arasında. Kazananı da şeyle belirliyoruz. E, topluluktan anketle belirliyoruz en güzel slime kimin oldu. Yarışmaya katılmak isterseniz kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü biz böyle eğlenceli şeyleri çok seviyoruz.
Sizi de bekliyoruz ailemize. Biz çok güzel bir aile olduk Sare T V ailesi olarak. Evet, o diğer popitleri almak isteyen arkadaşlar için de markalarını şöyle gösteriyorum. Yani fena değil arkadaşlar. Hani alınabilir. Şu şekilde Popit Colorland diye geçiyor. Ee, sadece dokusu normal popite göre birazcık daha sert. Dediğim gibi belki isteyenler daha sert oynamak isteyecek belki. Çünkü sesi daha sert çıkıyor. Bunun daha yumuşak çıkıyor. Ee, fena değil. Oynanabilir. Ee, evet canım arkadaşlarım, Popit son kez oynayarak videoyu bitiriyorum. Ya bundan hiç ses çıkmıyor neredeyse. Çok üzülüyorum arkadaşlar. Bu şekilde de arkadaşlar, umarım videom sizler için aydınlatıcı olmuştur ve ne alacağınıza karar verebilmişsinizdir. Sizleri çok ama çok seviyorum. Her zaman dediğim gibi ne diyoruz arkadaşlar? Aşkla, sevgiyle ve tabii ki neyle kalıyoruz arkadaşlar? Sare T V ile kalın. Hoşça kalın. <laughs>